Mescid-i Aksa Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Mescid-i Aksa Derneği olarak Afrika'dayız. Yetim kardeşlerimizle beraberiz. Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimizle beraberiz. Soframızda rızıklanan kardeşlerimize bugün Ayşe Neydim, Recep Kurt, Oğuz Sözbir adlarına yemek ikramında bulunduk. Rabbim hayırseverlerimizden razı olsun. Yapılan bu hayır ve kardeşlerimizin hürmetine, hayırseverlerimizin ailelerinin sağlıklarını, sıhhatlerini mahfuz eylesin. Geçmişlerine rahmet eylesin. Kendilerine iki cihanda saadet ihsan eylesin. Her türlü kazadan, beladan, musibetten muhafaza eylesin. Şimdi kardeşlerimizle beraber hayırseverlerimiz ve aileleri için dua edeceğiz. Hep beraber amin diyelim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'aluka qabla'l mevti tevbe ve indel mevti şehade ve indel mevti şehade ve ba'del mevti cenneten ve harira ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul etsin. Afrika'dan selamun aleyküm.